Alışveriş saatinden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yine bir DERMAŞ ürünüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz DERMAŞ ürünleri otuz üç yıllık garantisi ve İbrahim Aydın güvencesiyle sizlere sunulmaktadır. Elimde HEPATİTİS DROGU var. HEPATİTİS DROGU bir gıda takviyesi olup özel ve seçkin bitki ekstralarından yüzde yüz doğal yöntemlerle hazırlanmıştır. Dünyadaki en yaygın bulaşıcı hastalıklardan birisidir hepatit B. Hepatit B virüsü kişiden kişiye kan yoluyla, cinsel yolla ve anneden bebeğe bulaşabilen, karaciğeri enfekte eden bir virüstür. Hepatit A, B, C hastalıkları, sarılık, kronik karaciğer hastalığı, karaciğer yağlanması, tıkanması ve yetersizliğini ortadan kaldırır. Karaciğer enzimlerini düzenleyici ve karaciğeri güçlendirici etkisiyle virüsleri temizler ve besler. Karaciğere bağlı safra taşı, safra ve buna bağlı bağırsak kanalı, karaciğer kanseri, karaciğere doğal antikor sağlayıp bağışıklık kazanmasında yardımcı bir gıda takviyesidir. Peki nasıl kullanacağız? Bir çay kaşığı karışım bir su bardağı kaynar suda yaklaşık on dakika demlenip süzülür. Her yemekten önce aç karna birer bardak içilir.